Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Biz şimdi gezmeye gideceğiz ama arabanın anahtarını bulamıyoruz.
Evin anahtarı yok.
Evin anahtarı var iki tane de. Ne yaptın arabanın anahtarını Emir?
Ben bir gireyim bakayım. Ben bir gireyim bakayım arkadaşlar.
Gir bak.
Beni bekleyin.
Nereye gitti? Sen o dışarı baksana, topraklarını oraya mı koydu acaba?
Yok yok.
Neyse bu arada kahvemi içeyim. Bir şeyler anlatıyor, bir yere attım falan diyor ama. Nereye, çöpe mi attın? <laughs> O senin gözlüğün, evet. Neyse biz bir arayalım bakalım.
Buldum.
Buldun mu aşkım?
Evet, telefon şeyini de buldum, bunu da buldum.
Bak telefon tutacağını da oraya koymuş. Hadi tamam gidelim, hazırız artık.
Gidelim. Arkadaşlar kuş gitmiyor ya.
Kuşu görüyor musunuz? İnadına önümüzde gidiyor.
Anne yavru kuş ya.
Bak kenara çekilmiyor.
Bak.
Bak. Bak. <laughs>
Ya git git git.
Bak bak. <laughs> Ben bari şöyle yandan çıkayım da.
Anne daha uçmayı bilmiyordu.
Aa, aa yine geldi.
<laughs> Ya git git.
<laughs> Bak bak bir sağ yapıyor bir sol yapıyor. Fırt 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 fırt.
Ha şükür.
Hadi görüşürüz canım.
Şükür kaldı.
<laughs>
Ben de buradayım.
Ben de buradayım. Ay sana kurban olurum ben.
<laughs>
Ne yaramaz kuştu ya.
Anne şöyle. Evet ya. Su mu istiyorsun? Ben de bir şey. Şu anda tüneldeyiz.
Beni de çekiyor musun? Bugünkü moderatörümüz Su arkadaşlar.
Evet.
Bugün videoyu ben çekmiyorum, o çekiyor.
Evet, arabayı kullandığı için ben çekeyim dedim.
Evet. Beni de görsünler arkadaşlar bari. Beni de çekiyor musun? El sallayayım. Merhaba arkadaşlar. <laughs>
Anne zaten sen şu camdan görünüyorsun. Bu ne anne?
Hız sınırını açtık ya videoya bakalım derken.
<laughs>
İnşallah ceza gelmez. Forum İstanbul ve Decathlon'a geldik. Decathlon'dan scooter alacağız. Belki paten de alırız.
Evet, paten alalım. Paten sürebilirim anne. Paten sürebilirim.
Ben de.
Patenleri gördüm. Patenleri gördüm.
Patenleri gördüm diye oynayan bir kız ya. <laughs> Patenler orada, scooterlar da buralarda bir yerdedir. Bulacağız şimdi. Direkt pembeleri gördük, pembeleri beğendik. Bunlardan bakalım seçeceğiz herhalde bir tane. Numarası varsa. Çok güzelmiş. Ya biraz denedik ama of çok ağırdı Nisa şu ama ilk sefere göre gayet iyisin. Bunları alalım. Tamam mı? Emir alalım mı bunları?
Anne bir elimi tutsun. Dur dur.
Duy duy.
Anne yok.
Emir'e de alacağız bir şey.
Anne yok.
Hadi.
Anne bak mavilerde de var burada. Emir'in ayağına göre var.
Aa, Emir'e göre de var. Emir sana da alalım mı?
Ya anne yok.
Emir hiçbir şey istemiyor.
Hiç.
Şimdi scooter bakmaya geldi sıra. Emir ablasından önce denemeye başladı ama. Of Nisa çok güzel kullanıyorsun scooter.
Gidiyor.
Sen profesyonel oldu. Yıllardır kullanıyor ya. Patende görmeliydiniz ama ya çekemedik tabii. Hadi sür Emir. Gel bakalım fıstık. Bakın ne güzel sürüyor. Bu çok güzelmiş. Bundan alalım.
Ben böyle bebek arabası sürüyorum. Böyle önümü görmeden, Emir'i bile görmeden bizim kızımız da scooter'ını sürerek geziyor. Sanırım aldık onu, gidiyoruz artık. Çıkıyoruz. AVM'de böyle gezecekmişiz Legoland'de.